Dinle de erişkin baban, en kahramanı dünya yaşam. Ordulara pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam. Ordulara pek çok zaman vermiştiler. Türk milleti ordulara pek çok zaman vermiştiler. Dünya yaşam Türk milleti ne mutlu Türk'üm diye. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Allah şifa versin. Allah şifa versin. Türk milleti, Türk milleti.
Evet, biz önceleri başladığımız zaman kısa kelimelerle başladık. Annecik babacık gibi. Daha sonra da uzun cümlelere uğraştık. Sivas Spor'la ilgili slogan yaptık. Ondan sonra Sivas türküleri söylettik. Daha sonra da dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim dedim. En sonunda da bu Ceddinde de Nesrin Baba marşını öğrettim. Tabii ilgiler şimdi baktığın zaman bu paylaşımlar çok güzel. Yani beni memnun ediyor. Bir misafir geliyor veyahut da bir komşu geliyor. Kuş konuşurken onlar da şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Yani tepkiler çok güzel. Yani şimdiye kadar uzun cümleler kurduğumuz zaman ilerideki şeylerde unutuyor yani. Bir ay sonra mesela, 1,5 ay sonra uzun kelimeler unutuyor. Yaklaşık nereden baksan 100 kelime biliyor yani. 100 kelime biliyor.
Peki Ömer abi, kaç senedir bu kuş sende?
2 sene, hemen hemen 2 sene olmadı ama olmak üzere yani 2 sene olacak. Hani bugün Sinop'tan, Kırıkkale'den aradılar, Sivas'tan verenler oldu. Ve efendime söyleyeyim Libya'dan, bilhassa Libya'dan bir elektrik mühendisi arkadaş aradı. O verdi. Fransa'dan geçen sene Ağustos ayında yanılmıyorsam bir tanesi geldi. O da euro olarak verdi. Ha, ismini söylemeyeceğim. Yani ne kadar verirse versin, ben defalarca söylüyorum. Yani insan evladını satar mı? Ben bundan huzur buluyorum, zevk alıyorum. Hele bir de konuştuğu zaman yani biz şey yaptığımız zaman, muvaffak olduğumuz zaman daha çok hoşuma gidiyor. Ben haz alıyorum.
Geçmiş olsun. En kahramanı Türk milleti ordulara pek çok zaman vermiştiler dünya yaşam. Ordulara pek çok zaman en kahramanı Türk milleti.